Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir karantina sabahından herkese selam olsun arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Geçen videoda yavrularımızı uçurduk. Bu videoda da eke kuşlarımızı uçurmayı planlıyoruz. Bakalım eke kuşlarımızı biraz kaldıralım. Birkaç tanesi alışmadı. O yüzden uçurmayacağım mesela sabunimiz. Yani alışık değil. Yani zor yere ayak basıyor çünkü oyunlu. Hazır yani kuş. İşte hazır olanları uçurmayacağız. Birkaç tane var zaten. Zaten çoğunu işte onları zaten makasladık. Bakalım şimdi biraz eke kuşlarımızı uçuralım ama eke kuşlarımızı uçurmadan önce bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Geçen yavru videomuzda bir takım arkadaşlar ve ben de fark ettim. Kuşları biraz zorlamışız. Kadir, Efe ve Cihan arkadaşımız işte yorum yapmışlar. Ben de buna istinaden benim öyle bir insan olmadığımı, hani o gün tabi oruçluyduk, biraz zorlamışlar bizi. Biz de biraz onları zorlamışız. Hani ben gerçekten kuşlara seven, kuşlara değer veren ve yıllardır bu işi yapan bir insanım. Hani beni yanlış tanımanızı istemem. Bakın ben buraya yuva yaptım arkadaşlar. Şu yuvaya 3000 lira para verdim. İnanın daha yani kredi çekip yaptım. Daha yani borcunu ödüyorum. Eğer bu kuşlara değer vermeseydim ben burayı, bakın burasını badana yaptım. Burasını ben tuğlalı bir şekilde içini ve dışını sıvatmadan bırakırdım. Tavan yaptım. Tavana tahta çaktım. Üzerine zifli kağıt, onun üzerine laylon poşet, onun üzerine de kiremit döşedim. Eğer ben değer vermeseydim, kuşları sevmeseydim üzerine bir çinko çakar bırakırdım. Kuşlar sıcaktan pişerdi. Hani bakın biz yani değer veriyoruz. Kuşlarımızı seviyoruz. Hani yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. O günkü işte Ramazan biliyorsunuz, o günkü ruh halimizde biraz kuşları zorlamışız. Zaten kuşlara kendimizi affettirmek için arkadaşlar bakın onlara karışık yem aldım. Karışık yem vereceğim. Yani barıştık yani kuşlarla. Haberiniz olsun. Sayın Kadir Efe ve Doğan arkadaşımız. Yani haberiniz olsun yani o gün öyle bir şey oldu. Kusura bakmayın yani. Kendimizi affettirdik yani kuşlara. Bunu da bir dipnot olarak sizinle paylaşmak istedim. Neyse şimdi eke kuşlarımızı uçuracağız. Bakalım eke kuşlarımız. Yani işte yavru kuşlarımızı ayıramadık yavru kümesine ama şurada da bir iki tane yavrumuz var. Onları bir kaldıracağım ama.
Şu iki tane yavrumuz var. Şunları bir çıkartacağım. Beyazlar çıksın. Tamam, beyazlar bizim şeyimiz. Eke kuşumuz. Dumanlı sen de çık. Tamam. Sen de çık. Tamam, sen de çık. Yok, siz çıkmayın. Hadi dışarı doğru gidin. Şimdi sen de yumurtadan sen de kalk bakayım. Sen de çık. Sen de bir hava al. Çıkmayacak o. Şurada bir susamimiz var. Sen de eski kuşlardan. Sen de çık. Tamam, sen de çıktın. Sen çıkma, yavrusun. Yavrular da çıkıyor işte arkadaşlar. İşte bu yavru kümesini ayırdığımız zaman inşallah rahat edeceğiz. Tamam, geri kalanlar yumurtada yatıyor. Yumurtada yatsın. Sen çıkacak mısın? Sen de çıkma. Tamam. Geri kalan yumurtada yatan eke kuşlarımız var. Onlar kalsın. Tamam, bunları bir uçuralım bakalım. Nasıl olacak? Aralarda bir iki tane de yavru kaçtı ama. Neyse, sıkıntı değil herhalde. Kapımızı kapatalım. Hedefe doğru gidin. Çocuklar, hedefe doğru. Hedef. Oho, kalkmışlar bile ha. Dumanlı sen kalkacak mı? Kalkma istesen. Ya kalk hadi kalk. Şu dumanlımızı da kaldıralım. O da kalktı. Arkadaşlar eke kuşlarımız hani eke hazır kuş değil. Geçen sene uçuruyorduk. Taklayı falan çevirmişlerdi. İşte bildiğiniz gibi takip eden arkadaşlar biliyor. Yuvamız ve ev gittikten sonra onları başka bir yuvaya aldık. Onlar öyle uçmadan bir 6-7 ay yattılar. Hala daha yatıyorlar. Sökemedik. Bir tek sabuniyi sökmüştük. Bakın zaten birbirine alışık değiller. Hepsi dağınık uçuyor. Bir tek sabuniyi sökmüştük. Sabuniyi geçen kaçırdık. Videoda da gördünüz yarım kalan video diye. Çok o oyunla hazır yani. Sadece nefes vermek istiyor. Nefeslenince o da olacak yani arkadaşlar.
Yani bak yavrular altta uçuyor gördüğünüz gibi. Eke kuşlarımız yukarıda uçuyor. Yani bakın yine iyi ya. Bayağıdır uçurmuyoruz yani bunları. <laughs> Bayağıdır desem de yani hiç uçurmadık yani. Bir iki sefer kaçıp yuvaya alıştırırken kaçmışlardı. Kaçıp gelmişlerdi. Hani böyle tek kanat verdiğimiz yok yani. İyi yani arkadaşlar. Hani kuş uçurmakta zorluk çeken arkadaşlar, dikilmiyor falan diyen arkadaşlar yani görsün. Kuşun kanında olacak arkadaşlar. Bakın beyazımız yukarıda oynuyor. Bilmiyorum çekebiliyor muyuz ama. Şurada karaltılar var. Yavrular alçakta. Bakın ekeler yukarıda uçuyor. Aslında hiç yavrularla uğraşmayıp eke mi uçursak arkadaşlar ya? Bilmiyorum ama. Bakın 4 tane eke, 2 dumanlı, 2 beyaz erkek onlar. 4'ü de erkek onların. Çatır çatır uçuyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yavrular nerede bilmiyorum. <laughs> Artık. Havası güzel, serin. Bulutlu. Neyse biraz uçsunlar da. Biraz daha çekeriz. Yavrular burada bakın ekeler. Ekeler var, hareket var yani arkadaşlar. Bakın. He, yavrular. Hop beldeler görüyorsunuz yani arkadaşlar. Oo beyaz. Beyazlar çatırdı arkadaşlar. Biz bu ekeleri uçursak var ya bir iki haftada sökeriz. Bakın. Bayağı hareketliler yani. Yavrular da bayağı bayağı uçtu ha. Ben videoyu durdurdum bir 10-15 dakikada öyle uçtular yani. Bakayım 8 dakika. 15'te öyle. 20 dakikadır uçuyorlar yani ha. Ama havası serin, güzel yani. Ya sabah uçumu farklı oluyor arkadaşlar ya. Sabahları erken saatlerde serinde kuşlar güzel uçuyor. Yani tavsiye ederim yani. Sabah uçumu güzel oluyor. Bakın.
Ekeler yukarıda bakın. Oo. Kafa mafa kaldırıyorlar yani. Bakın ekeler, yavrular. Ekeler, <laughs> yavrular. İşte kuş. Yani yavru kuşum uçmuyor, dikilmiyor demeyin. Bakın yavru kuşların hepsi aynı yani arkadaşlar. Burada anneleri babaları yukarıda. Bunlar burada. Bu kadar yeter herhalde be. Yavrular konacak. İçerideki öbür yavruları da bir kaldıralım bakalım. Öbür yavruları da bir çıkartalım arkadaşlar. Bunlar da cik yavru yani. Şimdi 5-6 tane böyle cikten çıkmış yavru var. Bunlar da hepsi yani çoğu cik yavru. Hadi bakalım. Yok sen çıkma. Sen çık. Sen gel. Sen çık. Dışarı dışarı. Sen de dışarı. Tamam. Hadi bakalım. Oo, ortalık bayağı karışacak. Arkadaşlar. Oo, ağaçlara falan mı düştü la? Guguk mu yoksa? Ağaçlara çarpmış olabilirler. Uuu maşallah maşallah. İyi iyi. <laughs> Bayağı kuşumuz var ha. Yavrular bazıları dağcık olduğu için çatıya attı. İşte ben de buna kızıyorum ama yavru yani sonuçta. Zarar gelmez yani. Eke kuşun konmaması önemli arkadaşlar. Yavrular atacak tabii, normal yani. Geçen uçurduk bayağı uçtular ama bakın şimdi ekeler mekeler hepsi birden karıştı. Ben yine bu kadar beklemiyordum yani arkadaşlar. Uçmalarına bakın, başım döndü ha. İyi uçtular. Ama işte hava dediğim gibi havası güzel. Serin, durgun. İşte rüzgar yok havada. Bakın ne güzel turluyorlar yani. Turlayın bakalım ne. İnerken belki şeyler hareket yapar, ekeler. Bakalım. Evet arkadaşlar hala uçuyorlar. Şimdi bakın bunları, bu kadar kuşu nasıl Nasıl becereceğiz biliyor musun? Yani nasıl bu kadar kuşu mahvedeceğiz? Bakın kuşlar ne güzel uçuyor. Şimdi bu kadar kuşun işini bitireceğiz arkadaşlar. Bu kadar kuşun işini nasıl bitireceğiz? Bu kadar kuşun işini şu bir tane kuşla bitireceğiz şimdi. Bak şimdi. Şimdi bu kadar kuşun işini bak nasıl bitiriyoruz. Bak. İki tane attı. Oo, bu ekeymiş ya. O da geldi. Bir tane daha geldi. Yavrular tek tek dökülüyor. Normal olarak. Evet, yok mu başka gelen? Biz bayağı kuşu kaldırdık ya. Evet. Evet arkadaşlar, sizleri bekliyoruz. Oo, bizim yavrular uçuyor ya. Neler kondu bakın. Aa, uçması gereken bir tane miski kondu. Oo, bu da büyük yavrulardan. Tamam, uçsunlar. Uçsunlar arkadaşlar. Hayvanın içinde var. Uçabilirler. Gayet tabii doğal. Biz uçmalarını destekliyoruz yani arkadaşlar. Evet, uçun bakalım. Şöyle bir açı değiştirelim. Bana biraz karanlık gibi geldi. Şu taraftan. Şöyle açımızı değiştirdik. Oo, ekeler patlatıyor arkadaşlar. Evet, alçaldılar bayağı. Bakın.
Pırıltı lazım mı size? Vay, ben dedim inerler ama pırıltıyı görünce. Çünkü yavru çok yani, bakın evet. Geldi bir tane daha. Tamam, güzel. Bakın. Bakın çok güzel. Hedefe dökülüyorlar. Yukarıda dumanlı eke oynuyor. Şurada. Evet, güzel güzel. Bunlar yavrular. Bir beyaz eke. Bir dumanlı ekemiz var. İki tane dumanlı eke, bir tane de beyaz ekemiz var. Dumanlılar oynuyor arkadaşlar. Dumanlılar oynar. İki tanesi de yavru bunların. Ayna kuyruk yavru. Sabuninin yavrusu. Bakın bel kırıyor. Sabuninin yavrusu. Ona bir şey yapacağız, operasyon ya. Yani uçuracağız onu arkadaşlar, bakalım. Bakalım bir kapıyı açalım da öbür kuşlar da çıksın. Daha bizim ekeler uçuyor. Dumanlılar. Bunlar bayağı uçacak galiba arkadaşlar ama sayenizde de bir şey fark ettim. Şu bizim ayna kuyruk yavrumuz beni uçur diyor arkadaşlar, olacak. Bayağıdır uçuyor. Bakın eke kuşlarla. Bizim ekelerle bayağıdır uçuyor. Bakın geldi dumanlı. Geldi. Var mı bir numara? Yok. Eke kuşlarla bayağıdır uçuyor. Geldi dumanlı. Dumanlımız konacak. Güzel güzel. Gel aslanım benim. Ya şu kuşların yer hakimiyetine hastayım arkadaşlar ya. Bakın bu kuşlar buranın kuşu değil. Bunlar benim öbür çatıdaki yuvanın kuşlarıydı. Burada bir kere kaçırdık. Yani bir iki kere kaçırdık da uçurduk yani. Kanatlandı yani havada böyle. Bakın kuş nasıl yerine geliyor. Tabii bir iki gün dışarıda kaldığı kuş ama bakın hiç affetmiyor yani arkadaşlar. Olduğu gibi hedefe geliyor yani. Hedefe yer hakimiyeti süper yani abi kuşların. Yani ben yerde bakmadığım için çatıda bakıyordum. Yıllarca çatıda baktım. Zaten çatıda bir sıkıntı yaşamıyordum ama hani yerde de kuşlar müthiş yani. Hakikaten de müthiş. Yalnız bizim buradaymış. Ayna kuyruk nerede diyecektim. Ya bizim Sabuni'nin yavrusu abi çok seri güzel ya. Tamam, bu kuş uçacak arkadaşlar.
Bu kuş uçacak arkadaşlar. Bu kuş tamam. Sen artık uçacaksın. Aslan parçası. Seni artık idmanlara başlayacağız. Miskilere veriyorum idman. Bir tane susamim var içeride. O patladı. Bu beyazla dumanlı arkadaşlar uçacak herhalde daha. Yeter herhalde, videomuz bayağı uzun oldu. Sıkılmayın. Hani böyle arkadaşlar. Bize destek için ve videolarımızın devam etmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı okuyoruz. Dediğim gibi yazmış arkadaş tekrar buradan Kadir Efe ve Doğan arkadaşımıza buradan cevaben çektik bu videoyu. Yorumlarınızı okuyoruz. Instagram hesabımız var tatarsedat34 diye. Oradan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.